Meral Hanım'dan konuşmuşken partisinin tek kazandığı herhalde il olan, e, Nevşehir'de, e, iftara katıldı zannediyorum. İftarda da yine, e, seçim öncesi aslında kendisine oy kaybettiren siyasetine de, e, devam etmiş. Buyursunlar.
Bugün benim Türkiye'nin ne demek istiyorum? Hepimiz
Hakikaten ne demek istiyorsun? Yani umudu arttı. İnsan partisini bu kadar aşağı çekip de böyle konuşmak, vallahi İYİ Partililer var ya, Kemal Kılıçdaroğlu'nu mumla arar. <laughs> Mesela o bile böyle değildi.
dürüstlük nutukları atıp, dürüst olduğuna kefalet koyup seçilmesine vesile olduğumuz kişilerin daha sonra kocaman birer hırsız olduğunu anladığımızda çektiğimiz acıları anlatmam mümkün değil. Mesela ben çok üzgünüm. Ama aldığımız oy oranı ya da kazandığımız yerlerin azlığı veya çokluğu üzerinden değil. O sizin
Ya peki bir başkasına hırsız diyor da ben o zaman şöyle bir soru sorayım kendisine buradan. Meral Hanım, o zaman sizin Trendyol'la, e, bir anlaşma yaptınız mı? Gizli. Aslında anlaşma gibi de değil. Trendyol'un size bir desteği oldu mu? Trendyol sizin, e, hatta bu seçimlerde bir belediye başkanı adayınıza elden ödeme yaptı mı? Mesela ben öyle sorayım isterseniz.
milletimizin bize verdiği bir mesaj. O mesajı alır, düşünür, gereğini, yani o mesajın bize verdiği şöyle çalışın, böyle deyin, böyle konuşun, şunu şöyle yapın mesajını alır, değerlendirir. Elbette ki onun ortaya koyduğu yol haritasına uyarız. Ama, ama bugün burada tahmin edemeyeceğiniz bir mutluluk yaşıyorum. Çünkü bir hakkın
Yani, e, inanılmaz ya. Partiyi belli bir oranın şeye, e, girmiş, part, e, belli bir oranın altına indirmiş partiyi. E, Ordu hala tartışmaya açık. Enver Yücel biliyorsunuz. Orada belki alabilecek, belki seçimi tekrarlatabilirler. Bilmiyorum. E, şu anda tartışmalı bir durum var. Haklıdır, haksızdır ayrı konu. E, ama yani bir tek il Nevşehir. Orada da işte iftardalar şu anda. Ve dediğim gibi yani ben İYİ Parti içerisinden biriyle de konuştum arkadaşlar. O yüzden Nesrin Hanım'a dedim ya, yani inanılmaz, yani şöyle bir şey öngörmüyor İYİ Parti'nin bir kanadı. Hani Meral Akşener'siz İYİ Parti, Impossible. Yani öyle görüyorlar. O yüzden, e, zaten bu kadar ilçe almışız. Hani o kadar ellerinde il ilçe yoktu ki zaten öncesinde. Bunu bile bir başarı olarak görüyorlar. Halbuki genel seçimdeki oylarının ne kadar altına gelmişler. Çok enteresan. Bugün size bu konuya ilişkin bir haber daha vermek istiyorum İYİ Parti'ye ilişkin. Şimdi, e, bir İYİ Partili ile konuştum. Bunu Twitter'da da paylaştım ama, e, heh, şu, bak tam yorumluyorum da onu sormuş. Dedim ki İYİ Parti'de telekulak skandalı. İYİ Parti Genel Merkez'de Meral Akşener'e yakın bir isim parti içinde konuşulanları telefon aracılığıyla dinleyip Meral Hanım'a rapor ediyormuş. Parti odalarında dinlenmek istemeyenlerse telefonun fişini çekerken habersizlerin tüm konuşmaları Akşener'e servis edilmiş. Kaynağım İYİ Partili, e, bir isim diye. Şimdi olayın aslı şu arkadaşlar. İYİ Parti'den ayrılan ya da ayrıldırılan bir isim, ismi, e, sizin ofisinizde şey telefonu var diyelim, hani şirketin bağladığı ya da partinin bağladığı hani hatlı şeyler vardır ya, telefonlar. Onların bir şekilde bir özellikleri var, sizi dinleyebiliyorlarmış. Orada mesela benim diyelim misafirim geldi. Misafirimle olan tüm konuşmaları dinleniyor ve bunların hepsi Meral Hanım'a servis ediliyormuş. Yani İYİ Parti'nin içerisinde, genel merkezin içerisinde dinleme bir artık şey meselesi, hani normalleştirilmiş galiba, bilmiyorum, ee, en azından. Ve bu dinlemelerde de diyelim eskaza ben partiliyim, partiyi eleştirdim. Meral Hanım'ın ya bu partiyi de oğluyla kocasıyla yönetiyor, yani böyle iş mi olur falan dediğim noktada da zaten artık şutlanıyorum bir şekilde partiden. Bu son dönemde İYİ Parti'den ayrılan veya ayrıldırılan birçok ismin, e, bana söyleyen kişi, e, zaten bu dinleme yoluyla bir şekilde, e, ne diyeyim size, e, bazı bilgileri, bilgiler de değil aslında, dinleme yoluyla hani vay bu kötü, bu iyi şeklinde eleştiriye dahi tahammül edemeden, e, böyle bir yol, e, gü-, güdülmüş yani İYİ Parti'de. Yani düşünsenize, normalde skandal bir şey bu. Bunu şimdi bana söyleyen ismini, e, çok hani söylemek istemedi. E, o yüzden, yoksa ismi her şeyi var yani İYİ Parti'deki bu dinleme skandalı, kendi partilerini dinlemeleri ve ona göre güvenip güvenmeyeceğim belirlemesine herhalde bu yolla karar veriyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü İYİ Parti'deki genel kanı şu arkadaşlar, özellikle Meral Hanım'a yakın insanlar. Meral Hanım'ın oğlunun ve kocasının, ama özellikle oğlunun reklam kampanyasından tutun da bütün işte medya ilişkileri, siyasete, her şeye karar verdiği, böyle bir yol izlendiği, e, kimin güvenilir, kimin güvenilir olmadığı kanısına da telefon dinlemelerinden, e, varıldığı ortaya çıkmış. Benim anladığım ve anlatılan bu. Çok büyük bir skandal bence de, ama artık ne kadar hasır altı edilir, ne kadar konuşulur onu bilmiyorum. İkinci paylaştığım şey ise Tuncay Özkan davam vardı biliyorsunuz. Ben davayı, e, şey kazanmıştım zaten ama Tuncay Özkan istinafa gitmişti. Vallahi istinafı da kazandım arkadaşlar. Ee, oh yani onu haber vereyim. Twitter'dan zaten duyul, şey duyurmuştum bunu. Akşener istifa etmedim hala. Yani ne istifası? Akşener istifa falan etmeyecek. Muhtemelen kurultaya böyle yalandan bir konuşma hazırlayacaklar. Yani Akşener daha başarılı olduğunu düşünüyor. Trendyol meselesine gelince daha önce ben Trendyol'la ilişkili haberler yaptığımda hatırlıyorsanız hani C H P buna hem evet deyip sonradan neden Anayasa Mahkemesi'ne gitti deyince beni o günden dinleyenler hatırlarsa olaylar İYİ Parti'ye dayanmıştı. E, Meral Hanım rica etti Kemal Bey'den. Kemal Bey o günün işte şey ittifak siyaseti çerçevesinde işte e, vekillerine söyledi ve Anayasa Mahkemesi'ne gittiler meselesine gelmişti. Ama meğer benim anladığım kadarıyla ve aldığım bilgilerden e, ortaya çıkan sonuca göre, iddiaya göre diyeyim daha doğrusu, İYİ Parti ile e, ya da Meral Akşener'le Trendyol arasında enteresan bir takım maddi ilişkiler olmuş gibi duruyor arkadaşlar. Mesela bakın hani benim şimdi meşhur ya, şu dil nedir ya? Hakikaten şimdi Mehmet Uçum gerçekten AK Parti içerisinde şöyle bir savaş var şu anda. Bir hani külliye oligarşisi, İki, işte seçilmişler, onlar da meclis seçilmişler. Az önce dediğim gibi neredeyse noter makamı haline dönmüş vaziyetteler ama külliyenin noteri, halkın da noteri değil yani. Külliyeden bir kanun bir şey hazırlanıyor, noterde işte geçirdim, kaldırdın elini, indirdin elini meselesine dönüşmüş vaziyette. Ya Mehmet Uçum seçilmiş biri değil halk nezdinde. Yani kime parmak sallıyor? Hayati e, Bey, Hayati e, Yazıcı mıydı? Soyadını unuttum. E, tabii Hayati Yazıcı olması lazım. Ona tweetini falan sildiriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın üslubu Allah aşkına. Herkes kendi cephesinden, onun yazdığı gibi okuyayım biraz. Van sürecini değerlendiriyor, anlaşılabilir. Ha, bir de izin vermiş, sağ ol. Ancak batıcı ve neoliberal iç kesimlerin hevesleri kursaklarında kalacak. Daha direkt böyle şey, yani ezerim lan sizi modu. Türkiye toplumu yerel seçimlerde iktidara bir istikamet çizdi. Bunu devlet çok iyi okudu. Devletle ne alakası var ya? Yani ayrıca sana ne? Sen seçilmiş misin? Bu seçim sonuçlarını Türkiye'yi Batı'nın egemen güçlerine teslim edilme koşullarının oluşturduğu şeklinde okuyanlara milli devlet iradesi haddini bildirir. Nasıl? Ayrıca kim nasıl isterse değerlendirir. Sana ne? Ayrıca sen neysin yani, gizli milli devlet iradesi başkanı mısın ya orada? Ben çok sinirlendim ya. AK Partililer herhalde delirmiştir bunu okuyunca. Ee, hani AK Partili olmadığım halde anlamında. Bir de AK Partililer bunu okuyunca iyice delirmiştir anlamında demek istedim ki zaten delirmişler. Az önce söyledim Aziz Babuşçu ve diğer AK Partililerin tepkisini.
Van süreci tamamen hukuki bir süreç olarak yaşandı. Ama bu hukuki süreci daha tamamlamadan ayaklanma çağrılarıyla istismar eden terör örgütünü ve legal görünümlü uzantılarını meşrulaştırmaya çalışanların devlette, toplumda farkında. Ya devletin iç sesi midir kendisi? Muhalefetin tüm aktörlerin ve daha çarpıcısı iktidar içinde yer aldığı kabul edilen dağ bombası ve neoliberal zehirli zihin dünyalarını batıcılığa, ay ya biri neoliberal olabilir sana ne? Teslim etmişlerin Van olayında aldıkları tutumların kaydedildiğini de herkes fark eder. Nihayetinde Van konusunda Y S K kişinin itirazını kabul etmiş ve hukuki süreç kişinin lehine sonuçlanmıştır. Ama buna rağmen bu süreç üzerinden halen de daha ayaklanma stratejilerin peşinden koşanların gerçek niyetlerinin falan da filan da uzamış da uzamış yani. Hani gerçekten bir, e, şöyle söyleyeyim aslında net olarak, e, iki dudağı, yani kariyeri ve hayatı sadece bir kişinin, e, iki dudağı arasında olan biri için çok fazla söylemler bunlar arkadaşlar.